Yeni vizyonu dediniz.
Hı hı.
Zaten yeni bir paradigma oluştu.
Hı hı.
Dolayısıyla bilinen tüm ekonomik kurallar, e, belki de yönetim kuralları da değişti. İşte bu anlamda insan kaynakları da e, başa oturtmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü hemen hemen yabancı tüm dergilerde yeni yazılmış e, makaleleri okuduğumuzda insan odaklı olmayan ne satışta ne şirket yönetiminde e, başarıya ulaşmayacağı ve süreklilik arz etmeyeceği ifade ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Ama hala bunu içselleştirmiş olduğumuzu düşünmüyorum Türkiye'de.
Hı hı.
Hala eski tip e, vahşi kapitalist e, düşünceyle devam ediyoruz maalesef.
Evet.
Diyelim, kusura bakmayın geniş bir girizgah oldu ama sizin söyleyeceklerinizi bir altyapı oluşturmak istedim.
Estağfurullah. Hı hı.
E, bu kitabı yazmaya ne e, itti sizi?
Ee, öncelikle ben e, şu anda akademik çalışmalar yürütüyorum. Bundan önce de Türkiye'nin önde gelen G S M şirketlerinden birinde insan kaynakları bölümünde çalıştım. Orada çalışırken de ilgimi çeken konu